Merhaba, ben Beren Nil.
Merhaba Beren Nil, ben Havva. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Biz buraya yeni taşındık. Artık bu okulda okuyacağım. Bana okul hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Okulumuzda iki İngilizce öğretmeni, iki rehber öğretmen olmak üzere toplam yirmi sekiz öğretmen görev yapmakta ve okulumuzda sekiz yüz elli tane öğrenci bulunmaktadır. Ayrıca düzenlenen çeşitli yarışmalarda okulumuz dereceye girmiştir. İlçede düzenlenen İstiklal Marşı yarışmasında ilçe birinciliği, e, bilgi yarışmasında ilçe ikinciliği ve il genelinde düzenlenen eğitimde iyi örneklerde il birinciliği mevcuttur. Ve okulumuzda eTwinning ve Erasmus projeleri yürütülmektedir. Bu projelerde birçok öğretmen ve öğrenci yer almaktadır. Okulumuza hoş geldin Beren Nil.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüşmek üzere Beren Nil.